Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Deniz Can Aktaş'tan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu fotoğrafları videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.